Hürriyet üç Mart iki bin yirmi iki Noyan Doğan. Askerlik borçlanması emekliliği öne çekmez. Soru. İlk işe giriş tarihim dört on iki bin. Askerlik borçlanmamı üç yüz doksan gün yapıp Aralık ayında ödedim. Yatırdığım primler gün olarak gözüküyor ama sigorta giriş tarihini veya tescilini öne çekmiyor. Nasıl bir yol izleyelim? Mehmet Ali D. Cevap. Sigorta başlangıcından önce, yani çalışmaya başlamadan önce askere gittiyseniz askerlik borçlanması ile sigorta başlangıç tarihiniz borçlanacağınız gün sayısı kadar erkene çekilir ve bu da emeklilik yaşını etkiler. Ancak sigortalıyken askere gittiyseniz borçlanma sadece prim gün sayınızı etkiler, emeklilik yaşını öne çekmez. Sigorta başlangıcınız iki bin yılıysa yedi bin prim gün ile altmış yaşında emekli olacaksınız. Emekliliğiniz geldiğinde askerlik borçlanmanız hesaba katılacaktır. Soru. Kıdem tazminatı oranı Temmuz ayında Ocak ayındaki kadar artar mı? Emeklilik için Temmuz ayını beklemek mantıklı olur mu? Banu İ. Cevap. Kıdem tazminatı senede iki kere Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yayımlanan genelge ile belirleniyor ve mali sosyal haklar çerçevesinde senede iki kere bir önceki altı aylık döneme göre artırılıyor. Temmuz ayında da kıdem tazminatının tavanı Ocak-Haziran döneminde uygulanan tazminat tavanına göre artacak. Kıdem tazminatı için bekleyecekseniz emeklilik için Temmuz ayı daha doğru olur. Soru. Kardeşim bin dokuz yüz seksen altı doğumlu. İlk sigorta tarihi yirmi dokuz dört iki bin sekiz. üç bin yedi yüz gün prim gün sayısı var. yüzde doksan üç engelli raporu var. Malulen emeklilik şartlarını yerine getiriyor. Engelli emekli olması mı, malulen emekli olması mı daha doğru? Maaş farkı var mı? Ahmet N. Cevap. Malulen emeklilik ile engelli emekliliği birbirinden farklıdır. Çalışmaya başladıktan sonra malul olunması halinde malulen emeklilik elde edilir. İşe başlamadan önce engelli olanlar ve engelli olarak işe başlayanlar ise engelli emekliliğinden yararlanır. Engelli emekliliğinde engel durumuna göre ve işe giriş tarihine göre prim ödenmesi ve belirli çalışma yılının doldurulması gerekir. Engelli emekliliğinin normal emeklilikten pek farkı yoktur. Malulen emeklilikte ise on yıl içinde en az bin sekiz yüz gün prim ödemiş olmak yeterlidir. Bu durumda engelli emekliliğinin maaşı malulen emekliliğe göre daha yüksek olacaktır. Soru: yirmi yedi on iki iki bin iki S S K girişliyim. bir altı iki bin beş tarihine kadar yedi yüz yirmi dokuz gün S S K primim yattı. Bu tarihten itibaren de kesintisiz primim yatıyor. Toplam yedi bin gün ve elli sekiz yaşında emeklilik hak kazanımım var. Bir yıl sonra yedi bin gün dolacak. Kıdem tazminatımı alarak ayrılabilir miyim? Yoksa ilk iş yeriyle toplam gün sayısıyla birlikte mi değerlendiriliyor? Hatice D.
Cevap: İlk sigortalı olunan tarih bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin sekiz arasında olanlar yirmi beş yıl çalışıp dört bin beş yüz prim günü doldurduklarında kıdem tazminatı alabilirler ya da çalışma yılına bakılmaksızın yedi bin prim günü doldurduklarında iş yerinden kıdem tazminatı alıp işten ayrılabilirler. Tazminat için gerekli prim gün sayısının aynı iş yerinde doldurulması gibi bir zorunluluk yok. Ancak son iş yerinizde ne kadar süreyle çalışıyorsanız tazminat o süre üzerinden hesaplanır. Soru: bin dokuz yüz doksan beş yılında staj yaptım. Tescil başlangıç bu tarih ama prim yatmamış. kırk üç yaşındayım. on beş on bir bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri çalışıyorum. yirmi iki yılım, yedi bin üç yüz prim günüm doldu. Ne zaman emekli olacağım? Stajım prim günümü etkilemeyecek ama yılımı da mı etkilemeyecek? Songül D. Cevap: Staj sigorta başlangıcı sayılmıyor. Çünkü staj döneminde emeklilik için prim yatmıyor. Ancak staj süresinde yatan primler prim gün sayısını etkiliyor. Dolayısıyla ilk işe girdiğiniz tarih olan bin dokuz yüz doksan dokuzdan itibaren emeklilik hesabınızı yapacaksınız. Sizin durumunuzda yedi bin prim gün ile elli sekiz yaşında emekli olacaksınız. Soru: bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan beş yılları arası öğrenci vizesiyle Avustralya'da bulundum. Bu geçen süreyi borçlanabilir miyim? bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum, Erdinç E. Cevap: dört yüz on altı sayılı ecnebi memleketlere gönderilecek talebeler hakkında kanun uyarınca yurt dışında geçen öğrenim süreleri borçlanılabiliyor. Ancak öğrencinin sigortalı olmaksızın yurt dışına gönderilmiş olması ve bin dört yüz on altı sayılı kanuna tabi olarak mecburi hizmet karşılığı yurt dışına gönderilmiş olması gerekiyor. Bu şartları taşıyorsanız borçlanabilirsiniz. Bunun dışında öğrenci vizesiyle yurt dışında olanlar borçlanamaz.